A B D'nin uyuşturucu madde sevkiyatını engellemeyi gerekçe göstererek Karayip Denizi'nde yaptığı askeri yığınak her geçen gün artıyor. A B D Başkanı Donald Trump daha önce imzaladığı kararname ile Venezuela başta olmak üzere Latin Amerika kökenli uyuşturucu kartelleriyle yerinde mücadele gerekçesiyle ordunun daha fazla ve etkin kullanılması talimatını vermişti. Yetkililer, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun on yılı aşkın süredir A B D'ye uyuşturucu kaçakçılığından sorumlu Cartel de los Soles'in liderliğini yaptığını öne sürmüş. Bu kapsamda A B D Hazine Bakanlığı yirmi beş Temmuz'da Cartel de los Soles'i terör örgütü olarak tanımlamıştı. Dışişleri ve Adalet Bakanlıkları ise Venezuela Devlet Başkanı'nın tutuklanması veya mahkum edilmesine yol açacak bilgiler karşılığında narkotik ödül programı kapsamında elli milyon dolarlık bir ödül verileceğini açıklamıştı. Alınan kararlar kapsamında A B D donanması Venezuela açıklarına denizaltı ve savaş gemilerinden oluşan bir deniz gücü göndermiş. A B D Savunma Bakanı Pete Hegseth de A B D ordusunun Venezuela'da rejim değişikliği de dahil operasyonlara hazır olduğunu söylemişti. Basında son yer alan bilgilere göre A B D Başkanı Trump, Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu koruyan askeri birlikleri hedef almak da dahil Venezuela'ya olası bir askeri harekat için seçenek ve riskleri değerlendiriyor. The New York Times gazetesinin A B D'li yetkililere dayandırdığı haberine göre Trump, Venezuela'ya karşı harekete geçip geçmemesi gerektiği konusunda henüz net bir karar vermedi. A B D Başkanı Trump'ın Amerikan askerlerini tehlikeye atacak veya utanç verici bir başarısızlıkla sonuçlanacak bir operasyonu onaylamakta isteksiz olduğu ifade ediliyor. Bununla birlikte Trump yönetiminin Adalet Bakanlığı'ndan olası bir askeri harekat için hukuki bilgilendirme talep ettiğini ifade eden yetkililer, Beyaz Saray'ın kanıt sunulmaksızın gerçekleştirilebilecek bir askeri operasyon için yasal dayanak arayışında olduğunu ifade etti. Peki A B D'nin bölgedeki mevcut gücü ne boyutta? A B D'nin olası bir müdahalesinde Venezuela kendini hangi silahlarla savunabilir? Bu videoda Venezuela ordusunun mevcut gücüne odaklanarak bu sorulara cevap arayacağız. Öncelikle A B D'nin bölgedeki mevcut gücüne bakacak olursak, Karayip Denizi'nde bulunan A B D varlığı ciddi şekilde artmış durumda ve bölgede yeni görevlendirilen platformlarla her geçen gün daha da artıyor. Bölgede son görevlendirilen gemilerden birisi de L P D sınıfı gemilerden olan U S S Fort Lauderdale. Florida'dan ayrılan gemi Karayipler'de bulunan diğer gemilere katılacak. L P D sınıfı bu gemiler sekiz yüz piyade taşıma kapasitesine sahip olmakla birlikte aynı anda birden fazla helikopterin iniş kalkış yapabilmesine olanak tanıyor. Bununla birlikte bu gemilerde çıkarma harekatlarında kullanılmak üzere hovercraft ve diğer çıkarma araçları da bulunuyor. Bölgedeki askeri yığınak içindeki en önemli detaysa U S S Gerald R Ford uçak gemisi görev grubu. üç ayrı Arleigh Burke sınıfı güdümlü füze destroyerinin de eşlik ettiği uçak gemisi U S S Iwo Jima amfibi görev gücü ve Güney Karayip Denizi ile Porto Rico çevresinde halihazırda faaliyet gösteren diğer deniz ve hava platformlarına katılacak.
Bu konuşlanma bin dokuz yüz doksanların başından bu yana bölgedeki en güçlü A B D Deniz Kuvvetleri yoğunluğunu oluşturuyor. Bölgede yine A B D donanmasına ait denizaltılar da faaliyet gösteriyor. Karayip Denizi'nde bulunan bu filoya ek olarak Venezuela yakınlarında bulunan ülkelerde de önemli bir askeri güç toplanmış durumda. Porto Rico başta olmak üzere birden fazla ülkede A B D deniz piyadeleri ve F otuz beş savaş uçakları konuşlanmış durumda ve bu güçler zaman zaman tatbikatlar gerçekleştiriyor. Hava kuvvetleri de B elli iki ve B bir gibi bombardıman uçaklarıyla zaman zaman bölgede uçuş gerçekleştiriyor. Peki olası bir A B D müdahalesinde Venezuela bu duruma karşı koyabilmek adına ne gibi sistemlere sahip? Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hamlelerine karşılık Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun aldığı ilk önlemlerden birisi de eski Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez döneminde temelleri atılmış olan ve yaklaşık dört buçuk milyon kişiden oluştuğu tahmin edilen milis güçleri Venezuela ordusuna destek olması için seferber etmek oldu. Bu gelişmeye ek olarak basında ve sosyal medyada yer alan görüntülere göre Venezuela ordusunun elinde bulunan hava savunma sistemleri ülke içinde belirlenen noktalara konuşlandırıldı. Venezuela'nın elindeki hava savunma sistemlerine bakıldığında önemli bir kısmı günümüzde eski olarak kabul edilen ve çoğunluğu Rusya'dan tedarik edilen platformlardan oluşuyor. Caracas'ın elindeki en gelişmiş hava savunma sisteminin Rusya'dan tedarik edilen S üç yüz V M olduğu biliniyor. Venezuela ordusunun elindeki S üç yüz V M sistemleri Venezuela'da ilk kez iki bin on üç yılında Caracas'ta düzenlenen bir askeri geçit töreninde kamuoyuna tanıtılmıştı. S üç yüz sisteminin paletli bir taşıyıcı sistem üzerinde bulunduğu için yüksek hareket kabiliyetine sahip olduğu belirtilirken iki yüz kilometre menzile kadar hedefleri vurabildiği iddia ediliyor. Venezuela'nın elinde bulunan bir diğer hava savunma sistemi ise orta menzilli olarak tanımlanan S yüz yirmi beş. altı çarpı altı kamyonlar üzerine monte edilmiş olan sistemlerin modernize edilmiş olduğu biliniyor. Venezuela ordusunun orta menzilde hava savunması için S yüz yirmi beşe ek olarak daha modern kabul edilen Buk M iki hava savunma sistemine de sahip olduğu biliniyor. Venezuela'nın Buk M iki sistemleri Rusya'daki paletli taşıyıcıların aksine altı çarpı altı araçlar üzerine monteli halde kullanılıyor. Ordunun alçak ve çok alçak irtifa içinde yaklaşık üç yüz adet modernize edilmiş Z U yirmi üç iki çekili çift namlulu yirmi üç milimetre uçaksavar topuna sahip olduğu biliniyor. Yaklaşık iki bin metrelik maksimum angajman irtifasıyla Z U yirmi üç ikiler helikopterler ve alçaktan uçan insansız hava araçları için en uygun seçenek olarak görülüyor. Bu sistem aynı zamanda kara hedeflerine karşı kullanıldığında da oldukça etkili olabiliyor. Basında yer alan bilgilere göre Caracas'ın elinde yaklaşık beş bin adet Igla S omuzdan ateşlenebilir hava savunma füzesi bulunuyor ve bu füzelerin mevcut envanter yapısında alçaktan uçan uçaklar veya seyir füzeleri için ciddi bir seçenek olabileceği ifade ediliyor. Tüm bunlara ek olarak Venezuela'nın yakın zamanda Rusya'dan takviye füze sistemleri aldığına yönelik iddialar da mevcut. Rusya Devlet Duması Savunma Komitesi birinci Başkan Yardımcısı Alexei Zuhuraylev yakın bir zamanda Moskova'nın Caracas'a kargo uçaklarıyla Pantsir S bir ve Buk M iki E hava savunma sistemleri gönderdiğini söyledi. Bu iddiayla ilgili net bir kanıt bulunmuyor.
Ancak geçtiğimiz yirmi altı Ekim'de Rusya'dan kalkan bir İlyushin yetmiş altı kargo uçağının Venezuela'ya gittiği biliniyor. Kargo uçağının ne taşıdığına yönelik bir bilgi ise bulunmuyor. Hava gücü bakımından bakılacak olursa Venezuela'nın elindeki ana vurucu unsurları iki bin altı ve iki bin sekiz yılları arasında yine Rusya'dan tedarik edilen yirmi bir S U otuz M K iki V uçakları oluşturuyor. Bu uçakların K H otuz bir A gemisavar füzeleri de dahil olmak üzere çeşitli hassas güdümlü hava yer mühimmatında taşıyabilecek kapasitede olduğu biliniyor. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte Venezuela Hava Kuvvetleri tarafından servis edilen videoda S U otuz uçaklarının K H otuz bir A füzeleri yüklü şekilde uçtukları görüldü ve bu durum olası bir müdahaleye karşı direniş gösterileceğine yönelik bir mesaj olarak yorumlandı. Venezuela Hava Kuvvetleri'nin elindeki bir diğer uçak tipi de F on altılar. bin dokuz yüz seksen iki yılında Venezuela ve A B D arasındaki ilişkilerin oldukça iyi olduğu bir dönemde alınan bu uçakların günümüzde çok az bir kısmının faal olarak kullanıldığı tahmin ediliyor. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen beş arasında yapılan teslimatlarda Venezuela on altı F on altı A ve sekiz F on altı B uçağıyla birlikte yüz elli adet A I M dokuz L Sidewinder kızılötesi güdümlü hava hava füzesi de tedarik etmişti. Venezuela'nın elinde faal olarak bulunan F on altılardan birisi en son Eylül ayında Karayip Denizi'ndeki görev gücünde bulunan Arleigh Burke sınıfı U S S Jason Dunham destroyerini alçaktan uçarak taciz edince gündeme gelmişti. Venezuela'nın elindeki kara gücüne bakılacak olduğunda ise çeşitli kaynaklara göre kara gücünde yüz binden fazla aktif askerin bulunduğunu söyleyebilmek mümkün. Bu kuvvet çoğunluğu yine Rusya ve Çin'den tedarik edilen tanklar, zırhlı muharebe araçları, zırhlı personel taşıyıcılar ve çok namlulu roket atar sistemleriyle destekleniyor. Ülkenin deniz gücüne bakılacak olduğunda ise açık kaynaklara göre kırk iki geminin aktif hizmette olduğu belirtiliyor. Bu gemilerin çoğunu devriye botları ve lojistik destek gemileri oluşturuyor. Ülke envanterinde bir fırkateyn ve en az üç denizaltı olduğu belirtilirken bu gemilerin bakım ve işletme durumlarının ne olduğu hakkında şüpheler bulunuyor. Sonuç olarak baktığımızda A B D ordusu gerek nitelik gerekse de nicelik olarak Venezuela ordusundan oldukça üstte olan bir ordu. Ancak Venezuela'nın elindeki bazı yetenekler de bu ordunun hafife alınmaması gerektiğini gösteriyor. Özellikle hareketli platformlar üzerinde bulunan hava savunma sistemleri ani şekilde ortaya çıkarak yapacağı olası engellemelerde başarılı olması halinde A B D ordusunun olası bir askeri müdahale sırasında yaptığı planları sekteye uğratabilir. Zayıf olan tarafın güçlü olan tarafa ait etkili bir platformu vurduğu çok sayıda olay bulunmaktadır. Daha önceleri Yemen'de bulunan Husilere bağlı güçlerin Suudi Arabistan'a ait bir F on beşi düşürmesi ya da çok daha uzun bir süre önce Sırp güçlerin A B D ordusuna ait bir F yüz on yedi savaş uçağını S yüz yirmi beş ile vurup düşürdüğü unutulmamalıdır. Tabi bu noktada Venezuela ordusunun elindeki mevcut sistemleri ne derece kullanabildiği ve faal tutabildiği de oldukça önemlidir. Ek olarak Venezuela ordusunun Maduro'ya sadık kalıp kalmayacağı ve moral durumu da böylesi bir ihtimal üzerinde önemli etkiye sahiptir. Uzmanlara göre A B D'nin Venezuela'ya yönelik olası bir müdahalesi üç ihtimal üzerine şekillendiriliyor. Bunlardan birincisi A B D'nin Venezuela'daki radar tesislerine, füze rampalarına, komuta merkezlerine veya uyuşturucu madde tedariği ve sevkiyatıyla bağlantılı olduğu düşünülen havaalanlarına hedef alan saldırılar düzenlemek üzerine kurulu. Bu tarz bir operasyonda F otuz beşlerin B bir B bombardıman uçaklarının, destroyer ve denizaltılardan fırlatılan Tomahawk füzelerinin kullanılacağı tahmin ediliyor. Bu senaryoda hassas güdümlü mühimmatlar olası bir müdahalenin tam ölçekli bir çatışmaya dönüşmesini önlerken yüksek değerli hedefleri etkisiz hale getirmek için kullanılabilir. Bir diğer senaryoda A B D ordusu hava ve deniz ablukasını arttırarak Venezuela'yı kıyı şeridine hapsedebilir. Bu abluka silah kaçakçılığını, uyuşturucu ihracatını engellemeyi ve aynı zamanda Venezuela'daki her türlü askeri faaliyeti de sınırlandırmayı amaçlayabilir. Bir diğer ihtimal ise A B D ordusundaki seçkin birliklerin Venezuela içinde özel operasyonlar düzenlemesi üzerine kurulu. Bu birlikler belirlenen hedeflere saldırılar gerçekleştirebilir, hava saldırıları için işaretlemeler yapabilir veya olası bir tahliye operasyonunda görev alabilir. Bölgedeki gerilim hali hazırda devam ediyor. A B D'nin teknelere yönelik yaptığı saldırılarda bu zamana kadar en az altmış kişinin yaşamını yitirdiği biliniyor. Karayip Denizi'nde yaşanan mevcut gelişmelerin Venezuela'ya yönelik olası bir askeri müdahaleye dönüşüp dönüşmeyeceğini ise zaman gösterecek.